Şehrin en doğusunda e, yer alan önemli bir külliyenin merkezi konumunda Yelli Camii. Camiden başka medrese ve hamamın e, o meydana getirdiği bir külliye var şehrin en dış kısmında. Bunun merkezi e, Yelli Camii, tek kubbeli, e, ibadet mekanı ve iki gözlü son cemaat yerinden oluşan buradaki önemli yapılardan bir tanesi. E, hatta kubbesinin e, yapısı, tuğla yapısı ve işte kare duvarlar üzerine yükselmesiyle de e, dikkat çeken biblo gibi bir e, yapı. E, buradaki e, kubbedeki ve duvarlardaki derin çatlaklar yapının yıkılması yönünde önemli tehditler oluşmak, oluşturmaktaydı. Ee, özellikle son yıllarda artan depremler bizi bu yönde de öz, e, özellikle tedirgin etmekteydi. E, bunun önüne geçmek için e, Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan sağlanan, sağlanan ödenekle birkaç yıldır burada çalışmalar yürütmekteyiz. E, restorasyona giriştik. Kubbe öncelikle askıya alındı. Duvarlardaki ve kubbelerdeki e, çatlaklara dikişler atıldı ve sağlamlaştırmalar yapıldı. Eksik tuğlalar tamamlanıyor şu anda. E, böylece e, önemli bir safhaya geçildi restorasyonda. Muhtemelen önümüzdeki aylarda, belki de Temmuz ayı içinde yapının restorasyonunu tamamlamış olacağız. Yaklaşık altı yüz yıl sonra bu yapı tekrar işlenir, e, kullanılabilir hale gelmiş olacak. E, bu bizim için de önemli e, bir durum. Çünkü e, Beçin'de yaklaşık otuz kadar e, sağlam yapı var. Kısmen sağlam diyelim, ayakta yapı var. Bu yapıların e, tabii ki yapısal sorunları da bulunmakta. Bunlar için Yelli Camii gerçekten de öncelik taşıyan yapılardandı. E, bu yapıyı e, da restorasyonla kurtarmış olacağız ve hem halkımızın hem de bilim aleminin dikkatine sunmuş olacağız. Yelli Camii'nin tek kubbeli harimi, yani kare planlı tek kubbeli harimi ve iki gözlü son cemaat yeri var. Tonozları da yıldız tonoz biçiminde. E, kubbe özellikle çok dikkat çekici. Kuzey tarafındaki e, bir anda derinleşen vadiye bakan, yamaca bakan e, silüete hakim konumuyla e, Beçin'de özellikle dikkat çek- çeken bir yerde bulunuyor yapı.
E, restorasyon sırasında önemli verilere de biz aslında ulaşıyoruz. Önemli, bizim açımızdan çok değerli. Mesela orijinal yapıldığı dönemden çatı kiremitleri geldi. Bu çatı kiremitlerinin e, detay fotoğraflarını yapıyoruz, çizimlerini de yapıyoruz. Özellikle kubbe geçişlerinde ses düzeneğini sağlamak için yerleştirilmiş küçük küntler var. E, onların da çizimlerini yapıyoruz. Yani bu arada restorasyon sırasında karşılaştığımız detaylar bizim için çok değerli, bilim alemi için çok değerli. Onlarla, onlar için de e, yakında kapsamlı bir yayın gerçekleştireceğiz. Zaten tanıtmış olacağız. Yani bize uygulamada tabii ki bir yapı e, kurtarılmış olacak ama e, bilim anlamında da, bilimsel anlamda da önemli veriler verecek. E, hem o dönemin inşa teknikleri konusunda hem de e, o e, bu tür yapıların restorasyonu sırasında nasıl hareket edilmeli, nelere dikkat edilmeli gibi bazı bizim de e, önemli ipuçlarımız var yakaladığımız, onları da ele almış oluyoruz ve tanıtmış olacağız.